Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün, "Ümmetim 15 şeyi yapmaya başlayınca ona büyük belanın gelmesi vacip olur" buyurmuşlardı. Yanındakiler, "Ey Allah'ın Resulü, bunlar nelerdir?" diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle sıraladı. Ganimet yani milli servet fakir fukaraya uğramadan sadece zengin ve mevki sahibi kimseler arasında tedavül eden bir meta haline geldi. Emanet, ganimet gibi görülüp hıyanet edildi. Zekat, ibadet olarak görülmeyip büyük bir yük ve angarya olarak görüldü. Kişi gayri meşru işlerde kadınına itaat etti. Kişi annesine karşı itaatsizlikte bulundu. Kişi arkadaşına iyilikte bulunduğu halde babasına kaba davrandı. Mescitlerde sesler yükseldi, huşu kayboldu. Bir milletin idarecisi en alçakları oldu. Bir kişiye şerrinden korkularak hürmet edildi. Çeşitli isimlerle imal edilen içkilerin serbestçe içildi. İpek elbiselerin erkekler tarafından giyildi. Şarkıcı kadınlar ve çalgı aletlerine alaka arttı. Bu ümmetin sonradan gelen nesilleri önceden gelip geçenlere lanet ettiği zaman. İşte o zaman artık kızıl rüzgarı, yere batışı veya domuz ve maymunlara çevrilmeyi, zelzeleyi ve gökten taş yağmasını bekleyin. Ondan sonra birbiri ardınca pek çok alametler zuhur eder ve bunlar ipi kopan eski bir gerdanlığın ard arda düşen taneleri gibi birbirini takip ederler. Ebu Ali Eddekak Hazretleri Kuddise Sirruhu şöyle buyurdu. Tövbe etmek üç türlü olur. Bunlar sırasıyla tövbe, inabe ve evbedir. Ebu Ali Eddekak Hazretleri tövbenin işin en başı olduğunu söylüyor. Çünkü insan ceza korkusundan dolayı tövbe edince ilk merhale gerçekleşmiş oluyor. Sevap için, Allah'ın rızası için yapılana inabe. Sadece bu Allah'ın emridir deyip sevap kazanma düşüncesi veya ceza korkusu olmadan yapılan tövbeye de evbe deniliyor. Çünkü tövbe etmek müminlerin bir sıfatıdır.
Cenab-ı Hak buyurmuştur: Ey müminler! Hep birlikte Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. İnabe etmek onun için çok kıymetlidir. Üstelik velilerin bir özelliğidir. Bu işte Allah'ın rızası olduğu için çok kıymetli görülmüş ve Kur'an-ı Kerim'de görmeden Rahman'a saygı gösteren ve Hakk'a dönük bir yürek getiren herkesin mükafatı budur buyurulmuştur. İşte bu hal, yani inabet hali, kalbin Cenab-ı Hakk'a yönelmesi demektir. Kalp Allah'a yöneldiği zaman tövbenin merhaleleri gerçekleşmeye başlıyor. Evbe ise çok daha kıymetli ve peygamberlerin sıfatı. Kur'an-ı Kerim'de Eyüp aleyhisselam hakkında şöyle buyurulmuştur. O ne güzel bir kuldu. O, Allah'a gerçekten çok yönelen, yönelip duran, hiç geri dönmeyen bir kimseydi. Büyük mürşid-i kamillerden Abdülvehhab Eşşerani Hazretleri şöyle anlatır. Bir yaz günü Kahire'de Nil Nehri'nin üzerinde bulunan köprülerin altında yaşayan bir evliya olduğunu söylediler. 143 yaşındaymış. Ziyaretine gittim. Mübarek yaşlı olmasına rağmen o kadar çok güçlü ve kuvvetliydi ki elimi tuttu, sıktı, sıktı, sıktı. Canım yandı. Bana kuvvetimi nasıl buldun dedi. Kurban, çok kuvvetlisin dedim. Ben bu kuvvetimi günah işlememeye ve helal yemeye borçluyum dedi. Daha sonra şöyle dedi. Evladım, insanlar çok değişti. Artık dinin emirlerini yerine getirenler azaldı. Emanete riayet edenler neredeyse yok. Yakın akrabasını, öz kardeşini kimse kimseyi tanımıyor. Oğlun dahi sana başka gözle bakıyor. Yabancı gibi davranıyor. İnsanların birbirine gönül muhabbetleri kalmamış. Dert ve belalara sabırları eksilmiş. Allahu Teala'nın kazasına ve kaderine razı olmak yerine kalplere öfke hakim olmuş. Hemen her işte kızıyorlar kaderlerine. Dini hassasiyetleri zayıflamış, bak ne hale geldik. İmam Şarani Hazretleri diyor ki, o bir yandan bunları anlatırken diğer yandan da şöyle diyordu. Hamdolsun, diğer taraftan da salih insanlar var ki gündüzleri oruç tutarlar, gece namazlarını ihmal etmezler. Kur'an tilavetini unutmazlar. Tövbe ve istiğfarı çokça yaparlar, namazlarını kılarlar.
Böyle deyince Abdülvehhab Şarani Hazretleri ona şöyle dedi. Peki böyle bütün zamanını ibadetle, tövbeyle geçiren bu insanlar bütün günahlardan temizlenmiş olsa ve her türlü vazifesini yapmış olsa bile başkaları hakkında kötü düşünmenin önüne geçebilir mi? Suizanı engelleyebilir mi? Mesela kendisini kıskananı bir dakika bile olsa görmek ister mi? Diyelim ki kendisini kıskanan biri var, haset eden biri var. Onunla beraber oturmayı, kalbine suizan gelmeden onunla beraber olmayı kabul eder mi? O yaşlı zat şöyle cevap verdi. Hayır, kabul etmez. Gerçekten çok zayıf bir ihtimal. Bir insan hayatı boyunca durmadan ibadet yapmış olsa ve bu kazandığı sevapları terazinin bir kefesine, bir Müslüman hakkında suizanda bulunsa ve bu suizanın sebep olduğu günahı da terazinin diğer kefesine koysa, günah kefesi ağır basar. Salih zatların bile hayatları boyunca yaptığı ibadetler bir suizanın günahını karşılamazsa, acaba diğer insanların halleri nasıl olur? Şu halde tövbenin ne kadar mühim olduğu daha iyi anlaşılıyor. Bakınız, tasavvuf derslerinin evvelinde ve sonunda estağfirullah diyerek tövbe ediyoruz. Zikir çekerken başında ve sonunda estağfirullah diyoruz. Rabıta yaparken başında ve sonunda yine estağfirullah çekiyoruz. Hatme yaparken de aynı. Namaz kılmaya başlamadan önce tekbirden evvel yalvarıyoruz Allah'a. Namazı bitirince de aynı şekilde tövbe ediyoruz. Bütün bu amelleri büyükler tavsiye ettiğine göre tövbe etmenin demek ki sebebi var. İyi idrak etmek lazım.